Bir sonraki soruya geldik. Zeynep Sude'nin gönderdiği bu e, içinde savaş çıkan soruya geldik. E, normalde Selin'in dört tur koşması gerekiyormuş ama dört turdan üç bölü dört eksik koşmuş. O zaman biz dörtten üç bölü dördü çıkarmamız lazım. Yani dört eksi üç bölü dört yapmamız lazım. Bunu payda işleyebilirim Zeynep Sude. Kısa yoldan da yapabilirim. Çarp çıkar yapalım. dört kere dört on altı, üç çıktı on üç. O zaman on üç bölü dört koşmuş Selin. Aynısını Zeynep'e uygulayalım. Zeynep normalde beş tur koşması gerekiyorken beş bölü altı eksik koşmuş. beş kere altı otuz, beş çıktı yirmi beş. yirmi beş bölü altı Zeynep'in koştuğu. Ayşe de e, üç turdan normalde yedi bölü on iki fazla koşmuş. üç artı yedi bölü on iki. Bunu da gene hızlı yapalım. üç kere on iki otuz altı, yedi daha kırk üç. kırk üç bölü on iki. Bunların toplamamızı istiyor. Toplayalım. E, on üç bölü dört artı yirmi beş bölü altı artı kırk üç bölü on iki. Payda eşitleyelim. Bunu üç ile çarpalım. Bunu iki ile çarpalım. Bunu bir ile çarpalım. Az önce Şükrü'de yaptığımız yöntemle aslında yine mesela bunu üçten bir bölü dört bulup oradan da eşitleyebilirdik ama bu şekilde de yapabiliriz. Sayılar çok büyük olmadığı için yormaz bizi. üç kere on üç otuz dokuz bölü on iki artı elli bölü on iki artı kırk üç bölü on iki. Toplayalım. seksen dokuz, doksan iki, yüz otuz iki. yüz otuz iki bölü on iki. yüz otuz iki de on ikiye bölersek tam çıkar Zeynep. yüz otuz iki bölü on iki on bir olur. Cevap da Bursa'nın B'si olur. Güzel bir soruydu Sude. Teşekkür ederiz. Zeynep Nisa'ya geldik. Zeynep Nisa'nın sorusu. Ee, Zeynep Nisa burada diyor ki turuncu kutular, turuncu bölümler taban olsun. Diğer açık renkli olanlar da kuvvet olsun diyor. Yukarıdaki bilgiyi biliyoruz zaten. Ee, Ayşegül öğretmen en az değeri yakalamak istiyor. O zaman biz eksi üç ve eksi beşi taban kabul edeceğiz. Yukarı neler yazabiliriz? Bunun üzerine üç yazsam eksi üç üzeri üç eksi seksen bir gelir ama bunun üzerine üç yazsam daha fazla, daha eksiye giderim. O yüzden üçü buraya yazalım. Çünkü pozitiflerden üç var. Diğerinde de sıfır var. E, çift kuvvetler pozitif oluyordu. Eksi üç üzeri sıfır artı bir yapar. Artı eksi beş üzeri üç tek kuvvet eksi yapar. Eksi beş üzeri üç eksi beş çarpı eksi beş çarpı eksi beş. Eksi beş çarpı eksi beş artı yirmi beş. Artı yirmi beş çarpı eksi beş eksi yüz yirmi beş yapar. Artı eksi yan yana eksi düşünüyorum. yüz yirmi beş borcum var. bir alacağım var. O zaman benim toplamda yüz yirmi dört borcum var. Cevap eksi yirmi, eksi yüz yirmi dört olur. Yani Ceyhan.
Efe'nin sorusu da keyifli bir soru. Diyor ki e, mavi bölgeler ve sarı bölgelerle ilgili bir soru. Mavi renkli bölgelerin e, toplamının bütün alana oranı A. Mavi renkli bölge, önce biz bütün alanı bulalım. Efe üst tarafta on iki tane kare var. E, sol tarafta da on iki tane kare var. Demek ki bu bir kare. on iki çarpı on iki. Yani on iki çarpı on iki Efe bizim alanımız. yüz kırk dört. Bizim toplam alanımız yüz kırk dört. Bu cepte. Mavi bölgeleri bulalım. Efe şurada mavi bölge e, bir kenarı altı, diğer kenarı da altı. Üçgende alan iki kenarı çarpıp ikiye bölmekti. İki dik kenarı çarpıp ikiye bölmekti. altı ile altıyı çarptım. on, e, altı ile altıyı çarptım. otuz altı. ikiye böldüm on sekiz. Yani üçgende alan taban çarpı yükseklik bölü iki idi. on sekiz. Sende dört tane mavi bölge var Efe. O zaman bunu dört ile çarparsan yetmiş iki olur. Senin mavi bölgelerin toplam alanı yetmiş iki. O zaman e, bu diyor ki A yetmiş iki bölü yüz kırk dört A'ya eşitmiş Efe. Bunu da sadeleştirelim. İkisi de yetmiş ikinin katı. yetmiş ikiye bölersem bir, yetmiş ikiye bölersem iki. A dediğim şey bir bölü iki. Sarı bölgeleri de aynı mantıkla bulalım. Yine üçgen Efe. Bir kenarı üç, öbür kenarı da üç. üç çarpı üç bölü iki. Yani dokuz bölü iki yapar. Ee, bunu da dört tane olduğu için, dört tane sarı bölge olduğu için dört ile çarpalım. dört ile ikiyi sadeleştirdim. iki kaldı. dokuz kere iki on sekiz. Demek ki Efe senin sarı bölgen on sekiz. E, sarı bölgenin bütün bölgeye e, oranı on sekiz bölü yüz kırk dört. Toplam bölgemiz yüz kırk dörttü. Sadeleştirelim. İkisini on sekize bölebiliriz. on sekiz on sekize böldüm bir, on, yüz kırk dört on sekize böldüm sekiz. Demek ki senin B dediğin şey de sekiz. Ve diyor ki soruda A küp artı B kare. E, A küp dediğimiz bir bölü ikinin küpü. bir bölü ikinin küpü demek üç defa yazıp çarpmak demek. bir bölü sekiz yapar. Bu da bir bölü sekizin karesi. B'nin karesi. Bu da bir bölü altmış dört yapar. Bu ikisini toplayacağız. Şurada bir yerde toplayalım. Efe payda eşitleyeceğiz. sekiz ile genişletiyorum. sekiz bölü altmış dört oldu. Artı bir bölü altmış dört. dokuz bölü altmış dört yapar. Burada da cevap Adana'nın A'sı oldu. Çok iyi bir soruydu Efe. Teşekkür ederim. Bir diğer soru Muhsine'nin sorusu. Evet. E, soru bayağı bölüm soru canavarı gibi. Detaylı ve zor bir soruya benziyor ama aslında o kadar da zor bir soru değil. E, daha da kolay bir soru. Muhsin'e baktığım zaman bir tanesi eksi birde, bir tanesi artı birde.
Yani buradan bir birim, buradan bir birim, aralarında iki birimlik bir fark var. iki metrelik bir fark var. E, üç bölü dört ve iki bölü üç birbirlerine yaklaşıyorlar. Muhsine sen şunu şöyle düşüneceksin. Böyle yukarıdan yaklaşıyorlar belki. Düz bir şekil değil ama şekil bize her zaman yanıltıcı olur. O yüzden biz bunu düz yaklaştığını düşüneceğiz. Bunun buradan yaklaştığını düşüneceğim. Bunun da buradan yaklaştığını düşüneceğim. Yani soldaki kişi üç bölü dört yaklaşıyor. Sağdaki de iki bölü üç yaklaşıyor. Yani sen onları sayı doğrusuna düz yaklaştığını düşüneceksin. üç bölü dört ile iki bölü üçü toplayacağız. Birbirlerine yaklaştıkları için. üç ile genişlettik. dört ile genişlettik. dokuz bölü on iki artı sekiz bölü on iki, on yedi bölü on iki birbirlerine yaklaştılar. Aradaki mesafe iki metreydi Muhsin'e. O zaman ben iki metreden on yedi bölü on ikiyi çıkartırım. ikinin altına bir yazıp payda da eşitleyebilirim. Kısa yöntemden de yaparız. Çarp çıkar yaparız. iki kere on iki yirmi dört. yirmi dörtten on yedi çıktı yedi. yedi bölü on iki. Zaten sadeleşen bir sayı olmadığı için cevap direkt yedi bölü on iki oldu. Yani Denizli'nin D'si oldu. Evet arkadaşlar, tüm öğrenci arkadaşlar e, soru gönderdi ve gayet keyifli bir soru çözümü oldu. İnşallah da verimli olmuştur. Sizden ricam hem kendi sorunuzun hem de arkadaşların sorularına bakıp e, önce videoyu durdurup kendinizin çözmek, kendinizin e, çözmenizi istiyorum. Çözemediğiniz, takıldığınız yerlerde de videodan takip edebilirsiniz. Tüm öğrencilere iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.